Merhabalar. Daha önce duyurmuştum, online dersleri Superpeer'a taşıdık. Hem kısaca online derslerden bahsetmek istiyorum hem de birazcık Superpeer platformundan bahsetmek istiyorum. Bu hem yani birçok anlamda hem bana hem de kullanıcıya, öğrencilere faydalı olacağını düşündüğüm, işlerimizi kolaylaştıran bir platform olduğu için geçiş yaptık. Öncelikle bu yaz hangi dersler var? Haziran, Temmuz, Ağustos 3 ay boyunca limit, türev, integral, fonksiyon, karmaşık sayılar, trigonometri, logaritma, pi hakkında ve temel matematik dersleri olacak. Ondan sonra da zaten Superpeer'da ücretli ve ücretsiz içerikler devam edecek. Halihazırda ücretsiz içerik duyurularını da yapıyorum. Daha yakından takip etmek isterseniz doğrudan Superpeer'a abone olabilirsiniz. Pisagor Okulu Superpeer hesabına abone olabilirsiniz. Şimdi burada iki seçeneğimiz var. Birincisi abone olarak, buradan ücretsiz abone olarak bütün içeriklerden haberdar olabilirsiniz. Ne oluyor, ne bitiyor, neler yapılacak. Bunları yine zaten ara ara sosyal medya platformlarından duyuruyor olacağım. Ücretli abone olduğunuz durumda derslerin hepsine birden katılabilirsiniz. Yani istediğiniz tüm dersleri takip edebilirsiniz. Mesela 3 aylık abone olduğunuz takdirde bu 4 dersin istediklerinizi tamamını takip edebilirsiniz. Hatta hepsine giremezsiniz muhtemelen. Daha sonra aboneliğiniz bitse bile, atıyorum 3 ay sonra aboneliğinizi sonlandırsanız bile dönüp bu derslerin tekrarını kayıttan izleyebilirsiniz. Ya da doğrudan dilediğiniz dersi tıklayarak sadece o dersin ödemesini yaparak derse katılabilirsiniz. Tabii ücretli abonelik kısmında şöyle bir avantaj var. Kitap hediyesi olacak. Karekök Yayınları'yla sağ olsun onların desteğiyle kitap hediyeleri olacak. Aynı zamanda Eylül ayında başlayacak olan tyt geometri konu anlatım kısmına da %50 indirimli katılma hakkına sahip olacaksınız. Öyle bir indirim kuponu ayarlayacağım. Abone olduktan sonra profil, size ait bir profil görüyorsunuz. Kendi profilinizi doldurmanızda fayda var. İsim, soyisim, mail adresi vesaire. Bu sayede de en azından karşımda kim var, derslere kim katılacak ya da kim abone olmuş, iletişimimiz de daha kolay bir hale gelecek. Size tavsiyem Türkiye'de yeni, dünyada birçok ülkede faal durumda Superpeer bu eğitim anlamında işimizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Uzun zamandır yapmayı planladığım sınavlara yönelik içerikleri Superpeer'da yapmaya karar verdim. Onun dışında zaten YouTube'da normal içeriklere devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.